Ee, biz bunu iki bin on iki yılında da yapmıştık. Tabii insanoğlu son dakikaya kadar bekliyor, ondan sonra da zaman geçti diye şikayet ediyor. Burada bizim amacımız insanlardan para almak, onların cebine zarar vermek gibi bir düşüncemiz yok. Buradaki iş yeri alma ruhsatında belirli standartlara oturarak aslında o iş yeri sahibi arkadaşımızı korumak. Bugün basit bir iş yerinde dahi yarın bir sigorta yaptıracak olsa eğer o iş yerinin iş yeri ruhsatı yoksa sigortadan para alma imkanı yoktur. Vatandaşımızın bu konuda bilinçlenmesini sağlayacak şekilde biz mümkün olduğu kadar çalışmalar yaptık. Mesela yine yanlış anlaşılan şeylerden bir tanesi. Hafta sonu tatil belgesi diye bir şey var. Bu hafta sonu tatil belgesi aslında cumartesi pazarla alakası yok. yirmi üç Nisan'da çalışıyor musun? on dokuz Mayıs'ta çalışıyor musun? yirmi dokuz Ekim'de çalışıyor musun? Kanun böyle bir uygulama getirmiş. Eğer bugünlerde çalışıyorsan hafta sonu çalışma belgesi alma zorunluluğun var. Yine bir iş yeri çalıştırıyorsan mutlaka iş yeri belgesi alma zorunluluğun var. Bugün bu alınan harçları vatandaşlarımız bize ya işte çok oluyor dendi. Biz bunu para maksadıyla yapmadığımızı bütün vatandaşlarımıza gösteriyoruz. Biz eğer bu işi para için yapıyorsak vazgeçtik. Mevcut liste fiyatından yüzde elli aşağı diyoruz. Ha bir yandan diyeceksiniz ki kimin kesesinden kime ağalık ediyorsunuz? Biz zaten harcadığımız para milletin parası, o esnafın parası. Esnafın bir cebinden çıkıp bir cebine giren bir yatırım. Fakat vatandaşlarımızdan gelen bu talepler doğrultusunda bu senede yine üç aylığına otuz bir Mart'a kadar böyle bir uygulama yaptık. Bu uygulamada ben tüm hemşehrilerimden ricam bir an önce iş yeri ruhsatlarını alsınlar. Bu kendileri için ayrı bir sigorta. Bize inanmıyorlarsa bu işte gitsinler, bilenlere sorsunlar. Kendileri nasıl koruma altına alacak onu öğrensinler. Bu fiyatların yükseklerinden şikayet eden vatandaşlarımızı memnun etmek adına belediye meclisimizde meclis üyelerimizin vermiş olduğu bir önergeyle üç aylığına bu senede bunu uzattık. Daha önceden bunu gününü kaçıranlar veya unutan kardeşlerimizi düşünerek, ama bundan sonra bizim böyle bir uygulama yapmamız söz konusu değil. Hele seçim öncesi seçime endeksli bir yatırım yapıyormuş gibi böyle bir işe de girmeyiz. Fakat bundan sonra da daha sıkı bir şekilde iş yeri ruhsatı olmayan yerleri denetleyip ona göre iş yeri kapama cezaları dahi söz konusu olacaktır. Biz vatandaşlarımızın bu sıkıntıya düşmemesi için bir an önce ve Mart ayını beklemeden şu anda müsaitken bu işlemlerini bir an önce başlasınlar, iş yeri ruhsatlarını alsınlar, bir kenara koysunlar. Yani bu konuda baş, söylediğim gibi bizim bir para maksadımız yoktur. Vatandaşın bu belgeyi almasını sağlamak.